Selamünaleyküm, aleykümselam. İstanbul'da yaşıyorum. Yaşım yirmi bir, üniversite öğrencisiyim. Sorum şu. Suriye meselesi hakkında açıklama yapabilir misiniz? Müslümanlar gözler önünde ölüyorken ilim ehli hocalarımız neden cihat edilmeli veyahut cihat şu sebeplerden edilmemeli deyip açıklık getirmiyor? Hocaları internetten takip eden çoğunluk ilgis, bilgisiz kalmış durumda. Üstelik bu sebepten sizlere, hocalarımıza ithamlarda bulunuluyor. Ne tarzda bir tutumumuz olması gerektiğini söylerseniz inşallah cevap bekliyorum. Allah aşkına kafam çok karışık demiş kardeşimiz. Ee, arkadaşlar Suriye cihadını herkes gibi ben de yakından takip etmeye çalışıyorum. Orada olup bitenler, e, uluslararası tezgahlar, efendim, e, Amerika'nın ayak oyunları, Rusya ve İran'ın ayak oyunları, IŞİD'in ayak oyunları, oradaki grupların birbirleriyle çatışmaları vesaire yakından izlemeye çalışıyorum. Ee, orada herhangi bir savaş, cihat tecrübesi olmayan gençlerin efendim bir kısım hamasi duygularla oraya sevk edilmesi, o meydana sürülmesini doğru bulmuyorum. Neden? Çünkü e, orada insan gücünden çok daha fazla stratejiye, silaha ve masa başı desteğe ihtiyaç var. Evet, işte Muhaysini gibi bazı insanlar kendilerince seferberlik ilan ediyorlar. Ümmetin gençlerini orada cihada çağırıyorlar filan ama mesele orada kelle sayısıyla halledilebilecek bir mesele değil. Kelle sayısına bağlı bir savaştan bahsetmiyoruz. Dengeleri çok daha farklı, çok daha ince hesaplanmış, çok daha karmaşık bir e, hadiseden bahsediyoruz. E tabi gençlerimizin hoşuna gidiyor. Cihat demek, Allahu Ekber demek, fetih demek, ne bileyim işte şehadet demek. Bunlar bizim kavramlarımız. Bunları bizim kullanmamızdan daha tabii bir şey olamaz. Fakat e, kaynayan kanımızın, mantığımızın, aklımızın, aklı selimimizin önüne geçmesine de izin vermeyelim. Orada kim kimin adına savaşıyor, kim kimin adına ne yapıyor, ne iş yapıyor? Bunu e, ancak meseleyi çok yakından ve sürekli biçimde takip edenler bilebiliyor. Onun dışında orada it ayağı kurd ayağına karışmış durumda.
Evet, her kesimden bir cihat, bir Suriye sevdası, bir e, zafer, bir nusret söylemi yükseliyor her kesimden. Ama bir bakıyorsunuz bir adım sonra bu kesimler birbirine girmiş. Allahu Ekber diyerek birbirlerini öldürüyorlar. Oyun içinde oyun var, plan içinde plan var, hesap içinde hesap var. Üzücü bir şeydir ki bu e, keşmekeşte, bu karmaşada sesi en çok çıkan, bize kendisini en fazla duyuran, gündemimize en fazla girmeyi başaran kesim ne yazık ki ya IŞİD ya tekfirci kesim. Sanki Suriye'deki cihat meydanında sadece bunlar var. Kayda değer bir iş yapılıyorsa orada sadece bunlar yapıyor sanki. Onlar dışında orada can veren, kan döken, efendim, e, muvaffakiyet elde eden, şehadete giden başka kimse yokmuş gibi böyle acayip garayip bir propagandif algı var. Tehlikeli bir şey, yanlış bir şey. Meseleyi aslını görmekten e, perdeleyen bir şey. Aslını görmemizi engelliyor çoğu zaman. Bu söylemlere kapıldığımızda, bunları sadece sabah akşam izlediğimizde, dinlediğimizde diğerleri gündemimizden çıkıyor. Öyle bir noktaya geliyor ki arkadaşlar, bu söylem öyle bir noktaya geliyor ki ateşli gençlerimiz, dindar, hamasi, samimi gençlerimiz bir süre sonra Suriye toprağında veya Türkiye toprağında Türk askerine, Türk polisine, Türk halkına e, karşı silah kullanıyor, bomba kullanıyor, kendini patlatıyor. Bu noktalara kadar geliyor iş. Bu söylem bizi buralara kadar savurabiliyor. Dikkatli olmakta, teenniyle hareket etmekte her zaman fayda var. Şimdilik bu kadar söyleyeyim. Hocalar elbette Suriye'deki cihada ilgisiz değil. En azından ben kendi açımdan, kendi payıma söyleyeyim. Ben ilgisiz değilim. Ama eğer benden e, sesi çok çıkan insanları açıktan desteklemem, onların çağrısına katılıp uyup buradan onlara ses vermem bekleniyorsa bunu yapmam ben. Muhaysini umumi seferberlik ilan etti diye buradan ben gençlerimi alıp haydi Muhaysini'nin emrine girin diye Nusra'nın emrine göndermem. Bunu doğru bulmam.
Bunu doğru bulmam. Bir talihsizliğimiz var arkadaşlar. Orada savaşan grupların e, kimin ne yaptığını, ne ettiğini göremiyoruz, seçemiyoruz, sezemiyoruz. Sosyal medyayı kim daha güzel kullanıyorsa, daha etkin kullanıyorsa o adam cihat meydanının kahramanı oluyor. Öbürleri orada burada figüran dolgu malzemesi gibi algılanıyor. Yanılıyoruz. Medya bizi yanıltıyor. Medyanın böyle bir perdeleme, yanıltma, e, manipüle etme özelliği vardır. Ama yakından izleyenler biliyorlar ki Suriye'de onlarca alim, onlarca ehli sünnet vel cemaat grup, onlarca tarikat ehli, meşayih orada binlerce insana hükmediyor. Orada cihat meydanında e, fi sebilillah cihat ediyorlar. Bunları biliyoruz. Fakat kim var Suriye'de cihat meydanında dendiğinde ne bileyim aklımıza ya işte e, Nusra geliyor, ya bilmem Tahrir geliyor, ya bilmem IŞİD geliyor veya bilmem kim geliyor. Sanki başka bir grup, başka bir cihat unsuru yokmuş gibi orada. Böyle bir perdeleme durumu var. Evet, kafa.